Selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi okuyacağım parça İstanbul'dan değerli, saygıda kusur etmediğim Nınık abimden, yani Mehmet Berk'ten canesine armağan olsun. Burada birkaç küçük kırık hatıralar duruyor. Bu hatıralar parçanın sonunda kırılacak ve canı gibi yalan olacak. Seçtiği kişi vazgeçtiğine değmeyince bu parça onun canını bir hayli acıtacak. Bundan eminim. Olur ya hani bazen duygusala bağlarsın. İki tane Efes bilsen boş bir odada ağlarsın. Çocuklarımız yerine de hayallerimi saklarsın. Ne karın oldu söyle anca bana zararsın cane. Unutmadan unuttum seni, haberin olsun. Hadi. Adını koydum yastığıma, canı seni unuttum. Yaptığım bu parçalarla kendimi ben avuttum. Ya yaş oldum sokaklarda, sorma halim pek yaman ve gün gelir bakarsın. Sen olursun kaybolan, düşünme geçmişi. Bugün değişmişim, dün de içiyordum lakin seninle güzeldi, seninle giderdi. Mezem sofram hep sendin, hep sendin. Aklımda sol tarafta olan sen. Uzatma haydi gel demek de olmuyor. Yine de bekliyorum, arada özlüyorum, yine de seviyorum. Fakat fayda etmiyor bu hatıralar yerinde. Üzülme kırılıyor, sevme ben gibi başkası olmasın. Tutma onun elini, helalimdin sen benim ve sen benimle güzeldin. Benim güzel sevdiğim, kusura bakma sakın canı. İsteydim sikerdim, hatıralar yerinde. Kıracağım üzülme, of ona sakın sen yüreğini verme. Sen gidince tüm her şey renginden soldu canı. Seviyor mu sevmiyor mu lan bundan sana ne? Bir dakika kahve canı, anlatacaklarım var. Otur beni az bir dinle, bak önünde uykular. Geçen sene bu zamanlar benim olan ellerim. Ellerinde senden bir şey iyice bak hatırla. Hatırla, bunu sana dört duvar arasında yaptırtmıştım. Dört duvar arasında geçen her saatin, her dakikanın, her saniyenin önemi çok büyük. Baba önemli anların bir kısmını ayırıp bunu yapmışsa sana eğer ki ve sen de buna değmemişsen ben hakkımı helal etmiyorum sana. Bu hatıralar için fazla konuşmaya gerek yok. Kır gitsin amına koyayım. Kır gitsin. Kapat kardeş. Çekim Nusret Çiçek. Zaten hep öyle oluyor. Gidene bir şey olmuyor. Kalan acı çekiyor. Giden gülüyor. Kalan hep ağlıyor. Ben Bestekar Nio. Doğudaki Ses Records. 2015. Burası Adıyaman. Eyo.